Şampiyonluk yarışı ne durumda? Süper Lig'de dördüncü hafta sona geldi. Gelin dört büyükler dördüncü haftada neler yapmış, maçları nasıl bitmiş gelin bir göz atalım. Galatasaray Rizespor'a Rizespor'u evinde üç bir mağlup etti. Fenerbahçe ise Gençlerbirliği deplasmanından üç puanla döndü. Beşiktaş ise yeni teknik direktörü Sergen Yalçın'la ilk maçında Alanyaspor deplasmanından iki sıfır mağlup döndü. Trabzonspor ise Karadeniz derbisinde Samsunspor'la evinde bir bir berabere kaldı. Şu ana kadar Galatasaray bu sen bu hafta Rizespor'a karşı pek de önemli bir oyun sergilemedi ama yine kazanan taraf onlar oldu. Fenerbahçe ise beğenileri topladı. Mourinho üçlü savunmasından sonra dörtlü savunmaya geçen, geçen takım resmen kendini buldu. Beşiktaş Alanyaspor maçından konuşacak çok bir şey yok. Beşiktaş gene sahada yoktu. Bu takıma kanat şart. Trabzonspor maçını izlemedim ama maç çok ortada geçmiş gibi duruyor. Çünkü iki takım da gerçekten çok eşitti. Bence bu sezonda Galatasaray ipi göğüsleyip üst üste dördüncü şampiyonluğu, dördüncü şampiyonluğu alır diyorum. Sizce bu sene şampiyon kim olur? Yorumlarda buluşalım.